Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, geldik Cuma gününün hayır ve şer saatlerine. Şimdi Cuma günü evet Venüs yönetimindedir. Boğa ve Terazi burçlarına şans getirdiği söylenir ama hepimize şans getiriyordur. Çünkü o gün nedir? Cuma günü evet bizim dinimizce çok hayırlı bir gün. Kısmet açma, evlilik için, güzellik için, her şeyin güzelliği için. İş bulmak için, yani kısmet açma derken rızıktır, rızık celbi, iş bulmak için şans, bereket, bolluk, onun için de okuyabiliriz. Ama daha çok kadın ve erkek ilişkilerini yönettiği için Venüs evlenmek için ve bir de güzellik için. Venüs nedir? Üçüncü kattadır ve orada da Hazreti Yusuf'un yeridir. O gün Güneş, Venüs, Merkür, Ay Vefk saatindedir. En önemli saatleri söyleyeceğim. Şimdi Güneş'in doğuşuyla birlikte sabah, yaz olsun kış olsun fark etmiyor. Güneş ışıklarını vermeye başladığı an gezegensel olarak Venüs devreye giriyor. Venüs'ten önce ne var? Ona şöyle bir göz atalım. Şimdi Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece Ay yönetimindedir. En masum olan bir gece. Yani akşam ezanı aslında Cuma'nın gecesi başlamıştır. İkindi ile birlikte başlar. Yani biz Müslümanlara göre ikindi ezanı okunduğu an o günün şeyi başlar. Ertesi gününün günü başlar. <clears throat> Şimdi ay iyi saatlerdedir. O günü güneş doğana kadar ay yönetimindedir. Onun tesirini yaşarız. Duygusal olduğumuz bir saatlerdir. Şimdi en önemli şey hani saadet zamanı, mutluluk zamanı, kalp celbi zamanıdır o gece. Ve gündüze geldiğimizde şöyle bakıyorum, gündüz saatleri, evet güneşin ilk ışıklarını vermeye başladığı an Venüs gezegenin devreye girdiği ve onun enerjilerini hissetmeye başladığımız saattir. Güneş doğarken başlar. Ve neymiş? Aşk saadeti, saati, muhabbet celbi gibi okumalar yapabilirmişiz. En önemli tesir edeceği saat o saat. Ama ikinci tesir edeceği saat dik öğle. Dik öğle ne zaman? Saat 2 civarı. Ama saat 1'de zaten Güneş devralıyor. Güneş de vefk saatinde. Mars da 12 gibi Mars devrede. Çok önemli dualar edebiliriz. Mars da iyi saatteler o gün. Satürn bile iyi saatteler. Sadece Ay biraz kötü. Kötülüğü de şu. Birisi hakkımızı yediyse, hatta Ay ne zaman devreye giriyor bu saatlerde? Şimdi 7 civarı Venüs devreye girdi diyelim.
8 gibi Merkür, 9 gibi Ay. Yani 9-10 civarı yani bir saatte kalabiliyor bazen açılımına göre gezegenler. Ay devreye girdiğinde şer okuma şöyle: hakkımız yendiyse, birisi hakkımıza celbettiyse ya Cebbar okuma saati, öyle diyebilirim. Ya Aziz, ya Cebbar, ya Muahhir okuma saatidir. Çünkü Allah'a havale ediyoruz ya, hakkımızı o alsın, adaleti bize teslim etsin, eşitlesin diyoruz ya, işte onları okuyabiliriz. Ama ben Cuma gününü şer okuyarak değil de hayır okuyarak geçirmeyi tercih edenlerdenim. Hayırlı olsun diyorum. Çünkü Satürn bile o gün masum. Çok masum. Ve saat 11 gibi Jüpiter, 12 gibi Mars, Güneş 1 gibi, Venüs 2 civarı. Hatta yaz döneminde 2.30 gibi Venüs devreye giriyor. Sonra tekrar Merkür devralıyor ve Ay. Vefk saatindeler. Vefk nedir? Gökyüzünün duaya açıldığı, dualarımızı kabul etmek için bütün meleklerin emrimize amade, bizim hizmetimize sunulmuş bir şekilde beklediği saatlerdir. Yani ağzımızdan çıkacak her söz, her kelime çok değerlidir. O yüzden güzel sözler sarf edelim, güzel kelimeler sarf edelim ve rızkımıza da kapalım. Neler okuyabiliriz? O gün mutluluk için, kısmet için, bereket için okuyacağımız gün. Kadın olsun erkek olsun arkadaşlar. Kadın erkek diye ayırmıyorum ben. Hepimizin hakkıdır. Masum olan erkeklerimiz de var, masum olan kadınlarımız da var. Cebbar olan erkekler, cebbar olan kadınlar da var. Yani ben o cebbarlara avcı diyorum. Avcı takımlar da var. Orion gibi, yani İkizler Burcu'nda Orion yıldızı var. Onun gibi avcı takım yıldızına sahip kişiler de var. Şimdi Ya Vedud okuyabiliriz bu vefk saatlerinde. 400 adet, 400 adet çok önemli. Sevgi, aşk, mutluluk, muhabbet için. Ya Beri çok önemlidir. Venüs'ün esmasıdır. 202 adet. Bakın 4 4. Dik kare demektir bu. Her iyiliğe kavuşmak, ihsanı bol demektir. Allah'ın en büyük isimlerindendir. Hazine isimlerindendir. Ya Latife okuyabiliriz arkadaşlar. Her türlü kısmetin açılması için, ticaret olsun, evlilik olsun, iş olsun, herhangi ne bekliyorsak, ev sahibi olmak mı istiyoruz? Araba sahibi olmak mı istiyoruz? Ne tür bir kısmetimiz kapalıysa onları açmak için, dileklerimizin olması için Ya Latife okuyabiliriz. Lütfeyle Allah'ım bana demektir.
O lütuflarından beni de rızıklandır demektir. Beni de kısmetlendir demektir. Ya Basit'i okuyabiliriz. Ya Basir, pardon, Basit de önemli, Basir de önemli. Basit'i ben niçin koymamışım buraya? Çünkü basiretli olmak. Evet, Basir ve basit. O da çok önemli. Neden koymamışım? Allah Allah. Ya Basir'i okuyabiliriz. Basiretli olmak ve göz hastalığımız varsa göz hastalığımızın, gözlerimizin şifalanması için. Ve Ya Nur'u ben çok yakıştırıyorum. 256 adet. Mutluluk için, evde huzur bulmak için, saadet için, evimize nur yağması için. Allah'ın en büyük isimlerindendir. Nur gibi ışıldamak için. Ve Ya Fettah'ı tabii ki okuyalım. Hızlı ve çabuk olması için. İşlerimizin çabuk olması için. Zaten ticareti de artırır. Ticarette başarı verir Ya Fettah. Mars saatinde de okuyabiliriz bunu. Ya Rezzak Venüs'ündür. Bol rızık demektir zaten. Mide hastalığına da iyi gelir. 308 adet Ya Rezzak. Ya Vehhab da çok önemli. Zaten Mars da o gün iyi saatteler. 196 adet. Bu tam 12'den vurmak. Atar damarlarımızı harekete geçirmek. Kalbimizi beslemek. Yani zaten Mars gezegeni atar damarları yönetir. Hatta kalbimize kan pompalar. Çok önemlidir. Güneşle Mars arka arkaya zaten Jüpiter, Mars, şöyle de göstereyim isterseniz. Bakın, Jüpiter, Mars, Güneş, bunlar üçü de ateş. Ateş elementi hareketlilik verir, hızlılık verir. Dileklerimizin, dualarımızın çabuk olması anlamındadır. Bakın bunu anlayın iyice. Tekrar duama döneyim. Ve ya Gani ya Muni 1100 adet. Büyük zenginlik demektir arkadaşlar. Bu çok önemlidir. Yani Cuma günü çok değerli bir gündür. Bütün günler önemli. Hepsi birbirinden değerli günler. Bu cumayı kaçırdıysak öbür cumada okuyabiliriz. Yalnız güneşin hangi burçta olduğu da önemli. Onu da takip edin lütfen. Şimdi Akrep burcunda güneş. Sevgi, muhabbet, aşk celbi için çok önemli. Her cuma okuyun diyorum bunu. Her cuma. Yani bir cuma kaçırdıysanız diğer cumada okuyabilirsiniz. Ama Venüs'ün yönettiği akşam da var. Pazartesiyle salıyı bağlayan gece. Yani cuma gününü kaçırdıysanız bu duaları pazartesiyi salıya bağlayan gece de okuyabilirsiniz. Venüs yönetiminde bir gece. Şimdi gündüzü kim yönetiyorsa, örneğin geçen gün Jüpiter'den bahsettim. Pazarı pazartesiye bağlayan gece Jüpiter gecesidir. O gece de okuyabilirsiniz. Perşembeyi kaçırdıysanız. Yani onun gibi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kısmetiniz bol olsun, bereketiniz bol olsun, mutluluğunuz daim olsun, sevgi ve muhabbetiniz çok olsun, eşiniz, dostunuz çok olsun. Cuma'nın bereketini kapın diyorum arkadaşlar. Venüs'ün dağıtmış olduğu bu bereketi, bolluğu, mutluluğu yaşayın diyorum. Evet, şöyle tekrar tekrar gösteriyorum kaçıranlar için. Lütfen videomu bekletip izleyebilirsiniz. Bu da Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece. Yani ay gecesiyle başlıyor. Masum bir gece, ticari bir gece, aşk gecesi ve gündüz. Gündüzü sarıya boyadım ki gündüz olduğunu, yani Güneşle Venüs'ün iyi geçindiği dönemler çok önemli. Özellikle önümüzdeki yıl 2023'ün Ağustos ayında Venüs artık savaşçı bir Venüs olacak. O zamanlar bu söylediklerim daha bir kıymete binecek arkadaşlar. Söylediğim gibi sevginiz, mutluluğunuz daim olsun, bereketiniz çok olsun. Cuma'nın hayrından faydalanın diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.